Fenerium Saati programından herkese merhaba sevgili izleyenler. Her hafta olduğu gibi bu hafta da Fenerium'un birbirinden güzel ürünlerini sizlere tanıtacağız ve tasarım uzmanımız Begüm Tezcan bizimle birlikte olacak. Evet sevgili izleyenler, bugün Fenerium'da yanımda Begüm Tezcan var. Kendisi Fenerium tasarım uzmanı. Kendisine de sormak istiyorum. Begüm Hanım, bu yıl 2022 İlkbahar Yaz koleksiyonunda Fenerium'da neler öne çıkıyor?
Evet. Pandeminin başlangıcıyla beraber biliyorsunuz ki spor giyime bir yoğunluk oluştu. Biz de aynı şekilde o trendlere koleksiyonumuzda da yer veriyoruz. Kol ucu, etek ucu böyle lastikli ürünler diğer markalarda da çok görürsünüz. Aynı şekilde biz çocuk koleksiyonunda da buna yer verdik.
Evet, bugün çocuk yeni sezon bölümündeyiz. Çocuk reyonundayız. Siz de tasarımla ilgili bize bilgilerinizi veriyorsunuz.
Aynı şekilde mazide bir tarih yatar simli nakışımız var.
Bazı ürünlerimizin de aynı zamanda büyükler için olanı da var. Şu ürünün de sanırım erkeklerde de aynısı mevcut. Birlikte kombinlenerek giyebilecek baba oğul kombini.
Kombine. Kapşonda bir Fenerbahçe baskısı, göğsünde bir palamut baskımız var. Aynı şekilde bunu taraftarlarımız baba oğul olarak da giyebilir.
Peki bu yıl tabii ki de sarı lacivert renkler hakim fakat ne gibi kumaşlar, ne gibi kalıplar öne çıkıyor?
Erkek ve kadında oversize kalıplara yer veriyoruz. Aynı şekilde önünde daha küçük, arkasında büyük baskılar. Önden arka bedene devam eden baskılara yer veriyoruz. Çocukta daha çocuksu fontlar, daha hani eğlenceli olması adına çocuksu fontlar kullanıyoruz. Aynı şekilde çocuk grubunda şöyle bir sivetimiz var. Bunun tek altı da mevcut. Omuzda bir yarım logosu ve sarı lacivert Fenerbahçe yazısı mevcut. Bunun yanı sıra çocukta yine FB peçli logomuz var. Üzerinde Fenerbahçe nakışı.
Peki tasarımlarda dediğiniz gibi geçtiğimiz sezonlarda da spor kıyafetler öne çıktı diyorsunuz.
Evet, pandemiyle beraber.
Pandeminin gelmesiyle birlikte spor kıyafet satışlarında da artış gözüküyor. Çocuklarda en çok ne tür ürünler beğeniliyor sizce?
Çocuk taraftarlarımız en çok logoyu tercih ediyor. Logoda da biz daha eğlenceli grafikler kullanmaya çalışıyoruz veya trend renkleri kullanıyoruz. Bunda da yine trend mavi tonlarını kullandık. Mint, turkuaz gibi.
Minik erkek taraftarlarımızın da severek kullanabileceği birbirinden çeşitli ürünler.
Ön planda tutuyoruz. Bu da yine daha hani onların hoşuna gidebilecek gözlüklü sarı lacivert Fenerbahçe yazan logolu bir tişörtümüz.
Gözlüğün gözleri de logoları görüyor. Orada da ufak güzel bir ayrıntı olmuş. Kız minik taraftarlarımız için tatlı bir
Evet, varak baskılı ve pul nakışlı Fenerbahçe yazılı böyle bir grafiğimiz mevcut. Anne kız taraftarlarımız için gold varaklı logolarımız mevcut.
birlikte rahatlıkla kullanabilirler. Hem günlük hayatta hem de maçlara giderken rahatlıkla kullanabileceğimiz birbirinden çeşitli ve güzel Fenerium ürünleri bu reyonda. Devam ediyoruz.
Kız çocuklarında oversize ve farklı kalıplara yer veriyoruz. Trend kalıplara yer veriyoruz. Bu modelin iki rengi mevcut. Hem dediğim gibi oversize hem de arkasında böyle yırtmaç detaylı. Önü yine daha böyle çocuksu grafiklerle palamut ve glitter baskılı.
Bu modeller de sanki oversize gibi değil mi?
Evet, bu modellerimiz oversize. Zaten şu an diğer markalara baktığımızda da en trend modeller arasında geliyor oversize. Biz de kendi koleksiyonumuza yer veriyoruz.
Palamutun yanlarında da kalpler, çiçekler var. Bunlar da çocukların daha çok hoşuna gidebileceği detaylar.
Bunun yanı sıra yine diğer markalarda da moda olan önü önden arkaya devam eden baskılarımız var. Bunda bir Fenerbahçe logolu, arkasında bahçe ve palamut olarak devam ediyor. Bu ürünün erkek modeli de mevcut.
Sanki şu üstte de sıçratılmış bir boya detayı olan.
Evet, boya efektli 1907 yine baskılı. Yine trend renklerde logoya yer verdik, omuz logolu. Çocukların daha hoşuna gidebilecek bir paternimiz var. İşte kale, top, logo, let's play yazan. Yine sarı lacivert, beyaz ve saks renklerinde.
Futbol oynamayı ve futbolu takip etmeyi seven minik taraftarlarımız için oldukça güzel bir tasarım.
Basic grubumuz. Bu basic grubumuzda anne, baba ve çocuk olarak tek altı, şortu, tişörtü, polosu, siveti hepsi mevcut.
Sanki kadın reyonunda da bu polo yaka tişörtlerin düğmesizleri var galiba, değil mi?
Evet, V yakası. Kadınlarda V yaka yapıyoruz. Erkek ve çocuklarda düğmeli olarak yapıyoruz. Arkasında bir Fenerbahçe baskısı mevcut. Önü yine alt renk dokuma logolu.
Sivetinde kapşon detayında Fenerbahçe baskısına yer verdik. Yine kombin bütünlüğünde dokuma logolu, sarı şeritli.
Bu ürünlerin tamamı galiba erkek ve kadın bölümünde de var. Burada da minik bir mankenimize giydirilmiş bir şekilde daha demin anlattığınız ürünler.
Koleksiyonu yaparken zaten aksesuar ve tekstil grubu olarak birbirine kombinli şekilde gitmeye çalışıyoruz. Bir ürünü tişörtte kullandıysak şalında aynı deseni kullanmaya özen gösteriyoruz.
Ki takım olarak kullanılabilmesi için.
Kombinlenebilmesi açısından. Bu ürünün üzerinde bir F ve bir bayrak deseni var. Bunun aynı şekilde gri varyantı da var. Yine logolu. Bu bizim bir kolej ürünümüz.
Bu manken sayesinde de takım olarak nasıl gözüküyor görmüş oluyoruz biz de.
Şöyle yine bir tişörtümüz var. Kapşonu parçalı. Yine böyle çocukların hoşuna gidebilecek Fenerbahçe kolunda bir baskısı var. Yine altı renk logolu. Biraz önce konuştuğumuz basic grubun tek altı var. Genelde kombinleri yaparken logolara ve diğer koleksiyonlarla birbirine uyumlu olmasına dikkat ediyoruz. Bu aslında bizim basic takımımızın bir tek altı. Ama taraftarlarımız giyerken diğer ürünlerle de kombinleyebilsin diye buna özen gösteriyoruz.
Benim de çok beğendiğim 2022 sezonunun ilkbahar yaz koleksiyonunda kadın reyonuna geldik. Kadın reyonunda da çok güzel ürünler var. Birbirinden çeşitli ve güzel. Begüm Hanım da bize tasarım sürecinden bahsedecek bu ürünlerin.
Bu grubumuzda yine diğer modellerde de bahsettiğim oversize crop kalıplarımız var. Denim patchli ve Fenerbahçe nakışlı. Kadın taraftarlarımız bu grubu tek altıyla kombinleyebilir. Çocuk grubunda da bahsettiğim gibi yine paçası ve beli lastikli bir grubumuz. Aynı şekilde grafiklerimiz aynı.
Hem birlikte kullanılabilir hem de ayrı ayrı satın alınabilir, ayrı ayrı da kullanılabilir. Ama birlikte de takım olarak da çok güzel gözüküyor. Sizin de dediğiniz gibi şu anda da çok moda olan iki model.
Bu grubumuzda yine waffle polyester bir kumaş kullandık. Yine dokuma logolu. Burada saks rengine yer verdik. Bir sonraki modelimiz waffle kumaşımızı kullandık. Yine kol ucu ve etek ucu lastikli. Önünde bir Republic of Fenerbahçe nakışı mevcut.
Hem rengi hem de model olarak, inceliği olarak da tam baharlık bir ürün.
Çocuk grubunda gördüğümüz basic takımlarımız. Tişörtü, tek altı, siveti ve polosu olarak. Yine dokuma logolu, Fenerbahçe baskılı, ense baskılı ve sarı biyeli.
Bu üç ürün de birlikte kombinlenebiliyor. Yani eşofmanı, sweatshirt'ü ve tişörtü olarak üçü birlikte. Benim çok beğendiğim ürün bu işte. Tam daha demin size söyledim. <laughs> Düğmesiz polo yaka tişört dedim.
Kadın grubunda böyle bir V yaka polomuz. Göğsünde yine beyaz bir palamut nakışımız mevcut. Kadın taraftarlarımızın hoşuna gidebileceği bir ürün.
Palamut detayı da bu sezon oldukça fazla kullanılan bir detay sanırım.
Evet, hem palamut detayını kullanıyoruz hem de daha önceden palamutu genelde taraftarlarımız club ürünü olarak biliyor ama biz artık normal koleksiyonun içine dahil ediyoruz. Ve daha büyük olarak kullanmaya çalışıyoruz ki insanlar artık hani logo haricinde de bizim markamızı palamuttan da tanıyabilsinler diye. Yine bir gold enjeksiyon baskımız mevcut. Baskı detayımız farklı, tekniğimiz farklı.
Her sezon olduğu gibi tabii bu sezonda birbirinden farklı ve çeşitli ürünler var reyonlarda. Siz bu ürünleri tasarlarken nereden esinleniyorsunuz? Nelere dikkat ediyorsunuz?
Bir internet üzerinden bir Ar-Ge çalışmamız oluyor. Burada da tüm dünya trendlerine yer veriyoruz. Daha sonrasında kendi logomuzla, kendi renklerimizle harmanlayarak koleksiyonumuzu oluşturuyoruz.
Evet, zaten modayı ve sezonu takip eden birbirinden güzel ürünler var. Benim de takip ettiğim, keyifle de giydiğim, şu anda da üzerimde olan bu ürün var. Tam da aynı renginde şurada oversize tişörtü görüyorum. Tabii ki yazısı farklı ama oversize da bu sezonun modası olduğu için bu ürün hakkında ne söylemek istersiniz?
Burada da yine bir Fenerbahçe Eva nakışımız var. Aslında bunun içinde baktığınızda ton in ton bir leopar deseni var. Kadın taraftarlarımızın hoşuna gidebileceği, çok göze batmayan ama daha detaylı bir çalışmamız var.
Kumaşı da yumuşacık gözüküyor. Yani buradan baktığımızda bile ne kadar rahat olduğunu, tam baharlık olduğunu hissedebiliyoruz. Bizimle birlikte de ürünleri gezdiğiniz ve reyonları gezdiğiniz için, yardımlarınız için çok teşekkür ediyorum Begüm Hanım. Bugün tasarım uzmanımız Begüm Tezcan bizimle birlikteydi. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum ve bu şekilde de röportajlarımıza geçiyoruz. Evet, muhteşem bir aileyle birlikteyiz. Tüm aile burada alışveriş yapıyor ve Almanya'dan geldiğinizi söylediniz. Evet. Neler alıyorsunuz görebilir miyiz?
Eşortman takımı alacağım. Torunlarıma, yani Almanya'da iki tane daha torunum var. Biri oğlan bir kız. Eşortman takımı alacağım.
Peki, sık sık ziyaret eder misiniz?
Vallahi 3 senede 4 senede bir geliyorum. Geldiğim zaman da her zaman uğruyor.
Fenerium'un kalitesini ve ürünlerin çeşitliliğini beğeniyor musunuz?
2015'te geldim. Beyime eşortman takımı aldım. İnanmazsın vallahi daha halen eskiki gibi yıkıyorum. Sürekli giyiniyor. Yani gören de zaten hemen tabii Türk olduğumuz, Fenerli olduğumuz belli oluyor ama gerçekten yani
Kalitesini çok beğeniyorsunuz, hala da kullanıyorsunuz.
Evet, her zaman kullanıyor. Diyorum ya, torunlarıma kızım aldı ikisine de. Oğlum aldı kendine eşofman takımı.
Fenerbahçe Üniversitesi'nden bir müşterimiz var. Kendisine sormak istiyorum. Alışveriş yapıyorsunuz. Ne almaya geldiniz?
Sweatshirt, yağmurluk, hırka, hoodie. O tarz.
Yeni sezonda da birçok çeşitli ürünlerimiz var. Beğendiniz mi peki?
Beğendim evet. Çok memnunum zaten. Arada sırada uğruyorum. Antrenman yaparken falan, der ağzına girerken falan hani lazım oluyor. Öyle bakmaya geldim.
Fenerbahçe'de Efsanelerin kitabı ile ilgili o kitabı almaya gelmiştik. Bir de çocuk ürünlerine baktık.
Sık sık ziyaret eder misiniz Fenerium'u? Çeşitliliğini, ürünlerin kalitesini beğeniyor musunuz?
Ya Fenerium'un çeşitliliği bir kere hani diğer spor kulüplerinin mağazalarına göre çok çok iyi. Çünkü her türlü ürün bulunabiliyor. Genelde de maçlara geldiğim zaman geliyorum.
Fenerium Saati programıyla karşınızdaydık sevgili izleyenler. Haftaya yine birbirinden güzel ürünlerle karşınızda olacağız. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.